1 Haziran'da normalleşme süreci başladı. Pazarda hem tedbirler hem de hareketlilik sürüyor. Koronavirüsle mücadele kapsamında başlayan normalleşme süreci her sektörde hareketlilik sağladı. Vatandaşların yoğun olarak kullandığı pazar yerlerinde başlayan süreç tedbirlerle birlikte devam ediyor. Yeni normal sosyal hayat ülke genelinde başladı. Kütahya'da pazar yerleri de tedbirlerini aldı.
Ha, biz de buna göre tedbirlerimizi, işleri, ticareti aksatmamaya çalışıyoruz. Halkı mağdur etmemeye çalışıyoruz. Hani bu normalleşme süresince kanunlar neyi gerektiriyor? Maskelerimiz takılması gerekiyor. İşte sosyal mesafenin korunması gerekiyor. Elimizden geldiği kadar halkımızla mümkün mertebe mesafeyi konusunda uyarmaya çalışıyoruz. Ya bu şekilde gidiyor şu anda.
Ürün seçme yasağı sürüyor, esnaf vatandaşa yardım ediyor.
Hala ürünlere dokunulmuyor kesinlikle. Sadece esnaf olarak esnaf yardımcı oluyor. Esnaf halkımız gösteriyor. İşte şunu alayım, bunu alayım gibisine. Hani halkı da mağdur etmemek şartıyla bu şekilde devam ediyor.
Yaz dönemi geldi, ürün çeşidi de arttı.
Yaz dönemine girdiğimiz için zaten normalde bir hareketlenme olur. Ürün bolarır, her şey bolarır. Hani yeni ürünler yetişir. Şu an işlerimiz iyi. Belki de hani güzel. Eskiye nazaran haliyle bir piyasada genel bir durgunluk var.
Peki tezgahlarda hangi ürün var ve fiyatları ne kadar?
En çok tüketilen işte domates, biber, sebze üzerine meyve çeşitleri çok fazla zaten. Şu anda meyve üzerine en çok satılan kayısı, çilek, muz, yemeklik olarak da atıyorum patates, soğan zaten genelde bulunan bir şey. Patates soğan olarak satılır. Patates 1,5 ile 2 arasında veya küçük patates, haşlamalık dediğimiz patatesler de vardır. Yani onlar 1 lira, 1,5 lira arasında geziyor. Yani ortalaması 1,5 lira patates şu an Kütahya pazarında. Soğan 1-1,5 arası. Domates son 2 gündür havanın ısınmasıyla biraz daha bolarma yaptı. Ürünler çoğaldı. Domates duyduğunuz üzere 1 lira civarı, 1, 1,25, 1,5, 2 yani kalitesine göre, şeyine göre domates fiyatlarımız o şekilde.